Merhabalar herkese, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yine bugün güzel bir tarifle geldim. Şöyle tatlı krizlerinizde beş dakikada hemen hazırlayabileceğiniz nefis sütlü bir tatlı tarifim var. Hemen tarife geçiyorum. İlk olarak tenceremin içerisine bir litre süt ekliyorum. Ardından bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı da irmik ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra ocağa alıyorum. Tatlımı ocağa aldıktan sonra yüksek ateşte kaynayana kadar devamlı olarak karıştırıyorum. İçerisinde irmik olduğu için tatlımız kısa sürede kıvam alacak. Yaklaşık bir beş dakikadır kaynayan tatlım kıvam aldı. Şimdi altını kısıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağı veya margarin de kullanabilirsiniz, fark etmez. Ve bir paket de vanilya ekliyorum. Tatlımı tereyağı eriyene kadar karıştırıyorum ve daha sonra ocaktan alıyorum. İrmik tatlım için ben kare büyük boy bir borcam kullanıyorum ve tatlının yapışmaması için borcamı suyla çalkalıyorum. Tatlımızın yapışmaması için bu önemli bir nokta arkadaşlar. Mutlaka buna dikkat edelim. Tatlıyı borcama aldıktan sonra oda sıcaklığına gelene kadar üstü açık bir şekilde biraz bekleteceğim. Oda ısısına gelen tatlımı bir streç filmle sarıp bir iki saat buzdolabında dinlendirmeye gönderiyorum. Yaklaşık iki saattir buzdolabında dinlenen tatlımı aldım. Üzerine bolca Hindistan cevizi serpiyorum.
Süslemek için ben damla çikolata kullandım. Sizler dilerseniz ceviz, nar, tarçın, muz, çilek bunlarla da süsleyebilirsiniz. Son dokunuş tamamen sizlerin isteğine bağlı. Tatlım hazır. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça pratik ve basit arkadaşlar. Tüm malzemeleri tencereye koyup karıştırdıktan sonra aslında tüm işlem bitmiş oluyor. Oldukça da hafif bir tatlı, sütlü bir tatlı olduğu için mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünlük de güzel bir tarifin sonuna geldik. YouTube kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.